Müfit nerede Şebnem?
Ee, Müfit abi şeyde... E...
Neydi? Tamam anladım ben. Hiçbir şey anlatmana gerek yok. Nerede olduğunu anladım.
Teyzoşum ben sana bak önce bir baştan anlatayım istersen.
Hiçbir şey anlatmana gerek yok. Anladım.
Allah aşkına bir otur teyzoş, ben baştan anlatayım lütfen ne olur hadi.
Anlat bakalım.
Şimdi biz dün senin yanından çıktık, çocukların yanına gittik ya, Müfit abi bekarlığa veda partisi yapıyorlardı. Gittik böyle, Müfit abi oradaydı, böyle eğlendik. Sonra dedik ki şey yapalım, pavyona gittik biz.
Ne? Pavyona mı gittiniz?
Evet ama hep beraber gittik, şey yapma anlatacağım ben. Aa, gittik hep beraber bir güzel eğlendik. Müfit abinin de keyfi çok acayip yerindeydi. Sonrası biraz bulanık. Hatırlamıyoruz yani dövmeciye gittik sonra başka yerlere gittik falan ama Müfit abi oralarda yoktu. Bulamadık da. Sonra sabahtan beri onu arıyoruz. Başımıza gelmeyen şey kalmadı, kandırıldık falan ama bulamadık yani.
Zaten bulamayacağız da. Yani aynı şey oldu. Terk etti gitti beni. Bu kadar.
Ne dedin? Terk etti gitti mi? Kim gitti? <laughs> Nereye gitti?
Müfit.
Gitti mi sandın? Hiç gider miyim?
Müfit abi çok korktuk ama biz ya.
Peki abi neredeydin sen?
Ya işte en son sizinleydim. Sonrası kopuk, hatırlamıyorum hiçbir şey yani.
E nerede uyandın peki? Nasıl oldu bu iş böyle? Sonrasını İzafet anlatsın bence.
Vallahi çocuklar ben kızlarla bekarlığa veda partisinden çıktım. Mahallede yürürken Seniha Hanım'ın eski evinin oralarda abi baktım Müfit abi.
Seniha. Seniha. İkinci bahar yaşıyor gönlüm. Gel benim yarim oluver şimdi. Seni gül gibi öpe koklaya. Gözümden dilimden sakınıp saklar.
Müfit abi.
Ha?
Ne yapıyorsun Müfit abi?
Sevgilime ilanı aşk ediyorum.
İyi misin Müfit abi?
Evet. Hem de çok iyiyim. Hiç bu kadar iyi olmamıştım. On numara. On numara. Yıldızlı peki. Çok iyi.
İkinci bahar yaşıyor gönlüm.
Gel
Benim yarim oluver şimdi. Seni gül gibi öpe koklaya. Gözümden dilimden sakınıp saklar. Bugünkü aklımla severim şimdi. Yok canım o Yıldızlı Peki falan da dememişimdir ya. Ne bu ya? Aa.
Dedin, dedin Müfit abi dedin. Hatta ondan sonra biz seninle birlikte ikinci bahar şarkısını söylemeye başladık.
<laughs> İnanmıyorum ya. Mümkün değil.
Mümkün. Ondan sonra da şarkılar, danslar, koreografiler efendim. Ya.
Rezil olduk, rezil.
Aa yok rezil falan olmadı. Çocuklar, Müfit abinin sesi şahane. Gerçekten ben hiç bu kadar güzel bir sesin olduğunu bilmiyordum. Vallahi bayıldım.
Tamam artık bir C D çıkartırım.
E sonra ne oldu peki?
Sonra ne olacak? Şarkısını söyleye söyleye gitti.
Parka gitmiş iyi mi?
Onu nereden öğrendiniz?
Ya evin orada olduğunu öğrenince bir etrafına bakalım dedik.
Parkta bir ağacın dibinde bulduk yazık.
Ya hiçbir şey hatırlamıyorum, inanır mısınız ya? Şöyle küçücük bir şey, bir an, bir saniye yani hiçbir şey, her şey silinmiş.
Ben de hepsi var abi, videoları izletirim bir ara sana.
Ne diyorsun bak.
Arkadaşlar hadi tamam, çok güldük, eğlendik. Hadi daha düğünümüz var, süsleneceğiz, hazırlanacağız. Hadi daha fazla oyalanmayalım. Hadi, hadi.
Ay hadi düğünümüz var.
Ya oğlum dün geceki halimiz neydi ya? Hala ara ara kafam gidiyor. Ya birimiz bir şey hatırlamasak neyse. Kimse hiçbir şey hatırlamıyor. Ya total bir amnezi hali bu.
Vallahi ben de anlamıyordum. Ta ki bunu buluncaya kadar kardeşim.
Bu ne ya?
Aa, teyzoşum. Melekler gibi olmuşsun.
Hadi oradan sen de.
Gerçekten çok güzel olmuşsun.
Sağ ol canım.
Teyzoşum. Biliyorum şimdi bana yine kızacaksın. Yine neyin peşindesin Şebnem diyeceksin. Ama sen benim canımsın, bir tanemsin. Benim için anne yarısından da ötesin. O yüzden ben senin çok çok mutlu olmanı istiyorum. Çünkü sen bugün için çok bekledin. Çok üzüldün, çok ağladın. O yüzden mutlu olmayı o kadar çok hak ediyorsun ki hatta en çok sen hak ediyorsun.
Ya yapma böyle, ağlatacaksın beni şimdi.
<laughs> Sen ağlarsan ben de ağlarım. Bak ben Müfit abiyle senin bir ömür boyu çok mutlu olmanı istiyorum. Hiç ayrılmayın, olur mu?
Yok bebeğim, sağ ol. Ben hani arada bir böyle Sana söyleniyorum falan ya, hani kızıyorum ya. Hepsi senin iyiliğin için.
Biliyorum. <laughs> Ya canım benim ya. Oy.
Sen benim bir tanemsin.
Ben de seni çok seviyorum teyzoşum. Hadi şey yapma sen. Git dinlen. Zaten çok uzun gece olacak. Çok eğleneceğiz. Şimdiden yorulma hadi.
Şebnemciğim, izin verirsen ben bir Seniha ile görüşmek istiyorum ya.
İzin veremem.
Ah.
Tamam olur olur da. Yani bu gece istersen birazcık dikkatli ol Müftü abicim. Çünkü teyzoşum o kadar güzel olmuş ki yani biri onu kaçırabilir.
Tamam, merak etme.
Ben uyarayım da bir aksilik olmasın sonra.
Olmaz olmaz.
Müfit abicim. Teyzeme çok iyi bak olur mu? O benim her şeyim, en kıymetlim.
Tamam, merak etme.
Biliyorsun o benim için her şeyden önemli. Ve onu üzersen çok kötü bozuşuruz ona göre.
Sen hiç merak etme, tamam mı? Öyle bir niyetim yok zaten benim. Ben Seniha'yı bir ömür boyu bekledim ona kavuşmak için. Bunun hayalini kurdum hep. Onun için onu üzecek hiçbir şey yapmam, sen merak etme. Sana söz veriyorum, söz.
<laughs> Tamam. Of ağlayacağım şimdi ya. Bugün hep gözüm doluyor. Bana bir şey oldu. Hormonlarım bir tavan yaptı falan. Hayret bir şey.
Tamam, sakin ol. Bak rimellerin akacak sonra.
Ayakta zaten şuraya bak. Düğünlerde ağlayan teyzeler gibi oldum ya.
Bir tanesi.
<laughs> Hadi. Ay.